Sivas'ta sahipli bir köpeğin saldırdığı polis memuruyla bekçi hafif yaralandı. Yeni Mahalle üçüncü Sokak'ta yasaklı bir köpek gezdirildi ihbarını alan polis ekipleri bölgeye gitti. Bu sırada on altı yaşındaki K T'nin köpeği saldırdığı bekçiyi ayağından ısırdı. Olayda bir polis memuru da koşarken düşerek hafif yaralandı. Yaralı bekçi ile polis memuru ambulansla hastaneye kaldırıldı. Saldırgan köpek Sivas Belediyesi ekipleri tarafından yakalanarak barınağa götürüldü. Köpeğin sahibi de sağlık kontrolünden geçirildikten sonra ifadesi alınmak üzere emniyete götürüldü.
Sizin miydi? Olay nasıl olmuştu?